Yeni bir doğum günü maratonundan herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Saçım başım dağınık ama mutfak halindeyim, hiç bakmayın şimdi bana. Arkadaşlar bugün Gül ablanın doğum günü, biliyorsunuz ki sabah güzel bir doğum günü kutlaması yapmıştık. Şimdi sıra pastada. Çok güzel, minimalist, basit bir pasta yapmayı planlıyorum. Böyle çok güzel, süngerimsi bir şey, sünger, bildiğiniz sünger gibi bir panispanya hayalim var. Bunun yanında da güzel böyle içi kivil ve muzlu ve dışı da böyle güzel bir kremalı. Zaten çok sevdiğim bir krema var. Onu ben dünden hazırlayıp dolaba kaldırmıştım. O kremayı da güzelce çırpıp üzerine sıkıp güzelce böyle bir toplamayı planlıyorum. Şöyle güzel basit bir kek yapalım, pasta yapalım. Haydi başlayalım. Önce sarılarla beyazları ayırıyoruz. Beyazlar buraya, sarılar hemen çırpma kabına. Çünkü önce sarıları çırpacağım. Tarifi de isterseniz eğer güzel olursa tabii videonun sonunda aşağı açıklama bölümünde bırakırım. Çünkü bu tariften umutluyum. Daha önce hiç bu tarifi denememiştim ve deneyenler çok memnun kalmışlar. Yumurtalarımızı bir su bardağı şekerle böyle güzelce bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Yarım çay bardağı ılık su. Bu çırptığım harcın içine kabartma tozu, vanilya, azıcık portakal rendesi, o da tat versin diye. Unumu koyup spatula ile artık karıştıracağım. Şimdi geçtik buna. Yumurta aklarını tuzla bembeyaz kar olana kadar çırpıyoruz.
1 hour later.
Evet, artık son aşamalarımıza gelmiş bulunmaktayız. Kekim çıktı, çok da güzel oldu. Şimdi hemen kremamı çırpacağım, kekimi hazırlayacağım. Bitecek. Finito. Dün yapmış olduğum ve katılaşan kremamı tekrar bir kabın içine alıyorum. Çırpacağım. Gerçekten çok efsane bir krema olmuş. Naked bir kek yapmayı planlıyorum. O yüzden çalışmalara hemen başlayalım. Öncelikle şunun üstünü bir tıraşlayalım. Ama tabii ki de efsane bir yumuşaklıkta olmuş.
Son dakika planları çıkarttım başıma. Ve tadam! Naked cake yaptık. Uzun zamandır böyle naked cake yapmak istiyordum zaten. Naked biliyorsunuz çıplak demek. Bu da çıplak kek çünkü bütün çıplaklığıyla katmanı belli oluyor. Üzerine de çilekle süslediğimiz zaman kekimiz hazır.
1 hour later.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun Fatma Gül.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Gül.
Beraber söyle.
Alkış.
Bilek.
Bitti mi?
Bitti. Bitti.
Kumanda bana da
Poyraz küçüklüğünden beri böyle her postayı kendi doğum günü zannederdi.
He.
Bu sefer de öyle o üflemek istiyor.
Evet.
Hadi birlikte.
Hadi.
1, 2, 3.
Poyraz
3 kişi zor
He.
tükürdün mü?
söndürdük be. <laughs> 3 kişi zor.
Şimdi sana tamamen %100 Poyraz'ın fikri ve en yaratıcı, sahip olduğun en yaratıcı hediye getiriyoruz.
Kimden? Jacopo Buko. Kime? Güko.
<laughs> Yanlış yazmış, Ö yazmış Gükö.
Güko.
Silmedin ya Ceylin sana.
Yok.
Güko aslında olması gerekiyordu, evet.
Yükü.
Açalım.
Yükü.
Ay.
Bak, keşke yaparken çekseniz.
Yırtabilir.
Yaparken çekmediniz.
Evet, uğraşamadım.
Aa.
Ama çok bozuldu ya.
Bir tanesi dışarıda kalmış.
Ya. Evet, ben onu yerde gördüm. Acaba o neymiş diyorum. Bu ne?
Aç aç.
Aç bakalım. Annemi oyunlaştırmışlar.
Aa. Bu benmişim.
Evet. Ceylin'e benzemiyor mu daha çok?
Bir şey diyeceğim.
Bak anne, elbiseler senin kıyafetlerin.
Elbiseler. Evet.
Anne.
Hepsi benim kıyafetim. Evet. Bu elbisem. Ya bu gömleğim. Bu senin hiç beğenmediği elbisem.
Evet. Bak bak şuna.
Bu benim tişörtüm. Bu benim kot pantolonum. Ya bu <laughs> Trendyol bulutlu kazağımız.
Nereden yaptınız
Bu
Senin büyük kazak.
onu?
benim Zara kazak. Bu benim en
Bu
Tabletten çektim göster.
sevdiğim rengin kazak.
senin değil.
Aa, bu yeni aldığım siyah kadife pantolon.
Şey var ya anne bu beyazlı böyle arkası siyah.
Heh. Evet, arkası siyah olan.
Evet.
Evet. Bu renk bir pantolonum.
Evet.
Bu benim şapkam, kovboy şapkam.
Eşofman. Evet.
Daha güya Kapadokya'ya giderken takacaktım onu, daha gidemedik. Bu benim yazlık şapkam.
Bu şey.
Bu benim şu hiç çıkarmadığım, sevdiğim
Hasır.
<laughs> Etek.
<laughs> siyah etek.
Sen asıl şimdi şu ayaklara bak.
Bu ne?
Moonbot.
Ay
Bak.
Moon'u da burada bak.
Moonbot'a bak.
Moon bot.
Moonbot.
Ya. Bunlar beyaz çizmelerim.
Senin şu uzun beyaz cisimlerin.
Peki şuna bakar mısın?
Prada'lar.
<laughs> Üzerine bak ne yazıyor.
Burada.
Hani bak.
Burada yazıyor.
Heh, bir dakika, özel bir detay, burnun kokusu.
Şimdi bu tişörtüm.
Senin en sevdiğin parfümünden sıktık.
Ay. <laughs> Ama benim parfümümden. Benim parfümüm buraya.
Kıyafetlerini sıkıyorsun diye, kıyafetler koksun diye sıktı.
Çok güzel kokuyor. Ben diyorum bugün bu parfümü sıkmadım.
Bak anne kokla.
Evet, mis gibi kokuyor ve bunu Poyraz mı?
Fikir benden çıktı.
Bunları sen mi kapattın?
Evet.
Çok güzel. Hem de şey dikiş ipliğine.
Hmm.
<laughs>
Anneannemin verdiğinden.
Ya çok güzel. Dur önce giysin kıyafetlerini.
Bir dakika bir dakika çeker misin? Bu vücut ne ya? <laughs> Bunun altına ne giyersin şimdi Gül abla sen?
Pradalarımı giyerim.
Aa, ben beyaz bot derdim.
Oo, pırıltılar cuk oldu yalnız.
Bakayım.
Çok güzel oldu bak.
Ana.
Ya evet. Bununla ayrı bir video yapacağım arkadaşlar.
Prenses elbisesi.
Poyraz getirdi, ben çizdim. Poyraz getirdi, bakarak çizdim.
Elbiseleri sen getirdin.
Ben senin dolabı dağıttım.
Aa, Poyraz.
Evet. <laughs>
Ne? Ama katladım sana, sorun yok yani.
Ben neredeyim?
Sen yerleri sürüyorsun elleri.
Ne?
Gerçekten. Evet, elbise bu.
Ne güzel yapmışsın ya.
Altına da çizmeler olur.
Çizme güzel olur altına.
Evet.
Tasarımcılarının getirmeler benden.
Fikir sen. Bir de fikir de sen.
Evet.
İşte buna ne diyoruz? Ekip işi diyoruz.
Ya.
Herkes oturup da.
Bu abi bir şey diyebilirim. Bu sene katkısı bir tanecik kesme sadece, o kadar.
Pasta yaptım ya.
Biz hediyeden bahsediyoruz.
Fikir kimden çıktı?
Poyraz'ın fikriymiş.
Benden.
Aa.
Tamamen her şey Poyraz'ınmış.
Yamuk yumuk bir tanesi ayağı dışarı çıkmış.
Oo, böyle çok güzel oldu.
Oo. Bir şey diyeceğim. Kombin harika oldu yalnız.
Bu çok güzel.
Anne bundan sonra böyle kombini böyle giyiyorsun.
Evet.
Değil mi? O kadar benzemiş ki sana. <laughs>
Saç rengini falan tutturmaya çalıştım, olmuş.
Şu emoji bunu Buse atmıştı.
Ne?
Attın mı sen bu tişörtü?
Ha atma atma.
Ha, duruyor.
Sen Poyraz bulmuş işte.
Yatağın altından çıktı.
Ha tamam.
Poyraz buluyor. Ceylin bakıp çiziyor.
Hı hı.
Bunu hep yatağın altından mı, dolap
Yo yo.
Yo, bazıları dolap içinden.
içinden mi?
Neden burada Benjam?
Ya şu nasıl?
Bir iki tanesi şey.
Evet bu cuk olmuş ya.
Ha bir şey, ben bunu bulamadım.
Sığmadı çünkü.
Onun yerine annem mavi kaza var ya, onu göstereyim. Jane sen onu bulutlar çizersin dedim ben.
Ceylin şuradaki Benjam neden Benjam olarak?
Sığmadı.
Bir şey diyeceğim yalnız.
Bence nokta koymuş.
Bunda da bench.
Şunun güzelliği anne.
Evet ya, onu nasıl yapmışsınız?
Senin kardeşin gibi oluyor.
O çok güzel olmuş.